Hello gurus, welcome to another episode.
Merhaba gurular ve bir diğer bölüme daha hoş geldiniz.
This is going to be a quick update on Bitcoin. It's doing exactly as I predicted in the previous video.
Bu video Bitcoin trade'lerimden ve Bitcoin hakkındaki fikirlerimden bahsedeceğim hızlı bir video olacak.
I'm going to show you my trades. I'm going to show you what I think is going to happen to Bitcoin. The stock market and the crypto market's having a massive pullback today.
Bitcoin bir önceki videoda tahmin ettiğim şeyin aynısını yapıyor ve kripto piyasasında ve borsada büyük bir geri çekilme var.
Hit the subscribe button, join 74,000 people, smash up the thumbs up button. Don't forget, if you subscribe to the channel, you hit the thumbs up button and you comment on every video, my team's going to pick 5 winners of 200 US dollars each month.
Like butonuna tıklayıp kanala abone olmayı unutmayın ve ayrıca kanala abone olup like butonuna tıklarsanız ve yorumlara iki arkadaşınızı etiketlerseniz 5 kişiye vereceğimiz 200 dolar değerindeki hediyeyi kazanma şansına sahip olabilirsiniz.
5 winners, so each out $1,000 a month. And make sure you're subscribed to Bybit as well, the link down below.
Her ay yapacağımız bu çekilişe katılabilirsiniz. Şimdi Bitcoin'de teknik analize geçelim.
Let's jump into the technicals for Bitcoin now. We're going into the technicals. This is the update. The market is just having a big red day right now.
Şimdi genel olarak piyasaya bakarsak birkaç saat önce bahsettiğim hesap hala biti dumplamaya devam ediyor.
Bit down 15%. That person is still dumping hundreds of thousands of the token.
Gördüğünüz gibi Luna şu anda %7 düşüyor.
Luna down 7%. I've been buying a lot of Bit here. But let's go straight into Bitcoin first.
Bitcoin'e geleceğiz ama şu anda borsada da büyük bir düşüş ve kırmızılık hakim.
You can see the stock market is also getting hit hard.
Borsa ve Bitcoin'de büyük bir geri çekilme var arkadaşlar.
Bitcoin sitting at 29,500, exactly as I predicted in the last video.
Şimdi Bitcoin grafiğine gelirsek gördüğünüz gibi Bitcoin 29.500 dolar seviyesinde ve benim fiyat hedefim hala aynı 28.600 dolarda ki bundan birkaç saat önceki videomda bahsetmiştim.
So we're still back in this channel. If you followed my last video, I exactly said Bitcoin would be coming down. My target is still 28,600 for this drop. If this is what I said in the previous video about 5 hours ago.
Şimdi onu açayım sizlere. Evet, Bitcoin'de burada aşağıya doğru bir düşüş oldu ve 29.500 dolara kadar geldi.
2,000, then coming back down support 29,400, back up to that resistance 30,600.
Benim buradaki tahminim kanalın aşağısına kadar gelmesi, yani 28.600'e kadar.
And again, you can see it's getting rejected the last few hours exactly off that blue trend line. And this blue trend line, this blue channel has been there for
Çünkü Bitcoin burada uzun zamandır 28.600 ile 30.600 dolar seviyeleri arasındaki bu kanalın içerisinde bu şekilde gidip geliyor.
I've had this long. You shouldn't be surprised what the was a fake out though, but it does look like Bitcoin will come to the bottom of the channel, 28,600, before again bouncing down, in my opinion.
Yukarıya doğru bir kere kırılsa dahi bu bir fake out'tu ve aşağıya doğru 28.600'e tekrardan düşmesini bekliyorum ve bu kanalda 30.600'e tekrardan yükselmesini bekliyorum.
On the EMA, and that's what happened.
Evet, işte gördüğünüz gibi şu anda fiyat hedefim tam olarak gerçekleşti arkadaşlar ve Bitcoin buradaki kanalın dibine doğru gidiyor.
We went short on Bitcoin. If you followed my video, that short is paying off nicely. Bitcoin, my target is still the bottom of the channel. Now we're getting support here on the 4 hourly.
28.600 dolar benim fiyat hedefim.
The stochastic now is oversold.
Stokastikte aşırı satım var ve Bitcoin şu anda haftalık destekte oturuyor gördüğünüz gibi W yazan yere bakabilirsiniz.
So this is a weekly support line that we're on right now. You can see it by the W.
Belki tekrardan bir yükselebilir fakat ben bu kanalı tamamlayacağını ve 28.600 dolara kadar düşeceğini düşünüyorum.
So this could be the place to close the short. But the way the stock market is, the way Bitcoin is right now, I do expect we come down to that <clears throat> 28,600, because we've been in this channel.
Çünkü Bitcoin bu fake out'tan sonra buradaki kanalın dibine tekrardan düşmüş durumda.
If you're surprised, we've been in this channel for almost 2 months.
Peki neden böyle düşünüyorum? Çünkü ben bundan neredeyse 1,5-2 aydır bahsediyorum.
I've been talking about these two blue lines.
Bitcoin 2 aydır buradaki mavi kanalın içerisinde 30.600 ile 28.600 dolar arasında bu şekilde gidip geliyor ve diğer herkes Bitcoin buraya 30.600'e geldiğinde aman tanrım yeni ATH geliyor diyor ve Bitcoin 28.600'e düştüğünde ise aman Allah'ım Bitcoin çöküyor, Bitcoin bir scam diyorlar.
You've been following my videos, 30,700, 28,600, 38,000. It's just been ranging. Everyone else has been, every time we break out here above the 30,600, it's, oh my God, it's the new all-time high for Bitcoin coming. Every time we break 28, come down to 28,600, it's the end, Bitcoin's a scam. But really, we've just been going monthly for through this channel.
Bunu yapmaya gerek yok çünkü Bitcoin 2 aydır zaten bu hareketi izliyor ve buradaki şey fake out'tı arkadaşlar.
We did have a fake out the other day, but we're back in this channel again, coming down 28,600.
Bundan bahsettiğim ve Bitcoin'in şu anda 28.600'e gelip tekrardan 30.600'e yükselmesini bekliyorum ki bugünkü videomda buna uygun bir trade zaten açmıştım.
Top of the channel, 30,600 will be my target that I talked about. Stochastic is oversold though, so we could get that bounce on this weekly. Let's see.
Bitcoin'de şu anda stokastikte aşırı satım söz konusu.
Stochastic oversold, RSI is oversold as well, trying to turn to head up.
RSI'de de öyle yukarıya doğru dönmeye çalışıyor ve Squeeze Mob ise şu anda kırmızı alanda arkadaşlar.
Squeeze mob is going to the red side continuously. So again, I think Tekrardan söylüyorum, bence Bitcoin buradaki kanalın dibine yani 28.600 dolara kadar düşecek ki zaten açtığım trade de bu şekilde arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi 28,600 will be the bottom of the channel, and that's the trade. Whoops, that's the trade that I had opened earlier today, about 5 hours ago. Now let's go over to my trade. If you want to trade like you're going to see me do, underneath this video, you go down below and you sign up to Bybit.
Ve şimdi sizlere trade'imi göstermeden önce şunu söylemek istiyorum.
You get a $4,600 US sign up bonus.
Buradaki Bybit linkine tıklarsanız kayıt bonusumuz 4600 dolar.
When you deposit Bitcoin and you use this link, you'll get $4,600 of bonuses.
Eğer bu linke tıklamazsanız bonus sadece 400 dolar.
If you don't use this link down below in the description pinned comment, you only get $400 of bonuses.
Bu yüzden bu linke tıklayıp trade yapabilirsiniz ve ülkenizde herhangi bir kısıtlama varsa NordVPN linkini de kullanabilirsiniz.
So to get that $4,600 US bonus, you need to use that link.
Gördüğünüz gibi en aşağıdaki link arkadaşlar. Şimdi sizleri Bybit'teki trade'ime götürmek istiyorum arkadaşlar.
And also use NordVPN if you have any restrictions.
Bybit trade'ime gidersek burada işte 5x'lik 1000 dolarlık trade'im gördüğünüz gibi burada şu anda %12 yani 125 dolar karda.
So over in Bybit, in this, my trade on Bitcoin is up $125, 12% since that video. It was just $1,000 trade, so $995, now made $125 of profit.
Çok büyük bir parayla girmedim fakat şu anda günlük harcamalarımı buradan çıkarmış durumdayım arkadaşlar ve kar alma yerim hala 28.600 dolar seviyesi.
So even with small amount of money, you can really make daily living expenses money. It's 5x leverage, so it's a $5,000 short.
Bu trade'e hiçbir şekilde dokunmayacağım ve Bitcoin fiyatı 28.600'e geldiğinde bu trade otomatik olarak kapanacak.
The take profit is still set at 28,664. So this trade is already set. I don't do anything until it hits my target. Once it hits that target, the bottom of the channel, I will then flip to long.
Bitcoin 28.600 dolardaki fiyat hedefime geldikten sonra ise burada long pozisyon açacağım arkadaşlar.
So once it gets to 28,600, I will then flip to long. So my target is still in effect, like I predicted in that previous video.
Şu anda piyasa üzerindeki stratejim bu şekilde arkadaşlar.
On the hourly, stochastic is also oversold.
Saatlik grafiğe gidersek şimdi gördüğünüz gibi Bitcoin'de yine Bitcoin'de burada stokastikte ve RSI'de aşırı satım söz konusu.
We're holding on the weekly, but again, I do think we're coming down to that bottom 28,600 because of the way the stock market is moving as well. Just a huge sell-off over on the stock market side. It's red across the board.
Evet, şimdi gördüğünüz gibi Bitcoin ve kripto piyasasında her yer kıpkırmızı arkadaşlar gördüğünüz gibi ve şimdi borsaya gidersek aynı şey orada da geçerli.
Bit is down. Look at this, red everywhere. CRV, and if you go to the stocks, we have the same thing. Palantir down 3%, Beyond 6%, Uber 2%, Coinbase 8%.
Palantir %3 düştü, Beyond %6 düştü, Uber %2, Coinbase düştü.
I'm going, and unfortunately on the 4 hourly, stocks are not yet ripe for buying.
Ki Coinbase grafiğine gidersek son zamanlarda Coinbase almıyordum ve burada sanki Coinbase'te biraz daha düşüş olabilir.
So I haven't been buying them the last few days. If you've been following my live trade, the join button is down below. The stochastic has more to drop.
Gördüğünüz gibi stokastik şu anda aşağıya doğru ilerliyor ve daha da düşecek gibi.
So it does look like stocks could be testing all-time new lows.
Burada Coinbase'te ve borsada yeni dipler oluşabilecek gibi arkadaşlar.
Not all-time, but new lows here.
Bu yüzden buradaki stratejim düştüğü zaman daha çok almak.
They've got more to drop. I'll be buying Facebook, Coinbase, Tesla, QCOM when they drop down more.
Aynı şey QCOM'da da geçerli.
That's my quick update on Bitcoin. Those are my trades.
Evet, Bybit'teki trade'im bu şekilde arkadaşlar.
I'm buying a lot of Bit here. I'm still short Bitcoin.
Gördüğünüz gibi short pozisyonum bu şekilde açık ve daha çok dip almaya devam ediyorum gördüğünüz gibi.
And on the bounce, I will then go long on Bitcoin. So that's my thoughts. Again, don't forget every video, hit that subscribe button down there, comment down below, and make sure you're subscribed to Bybit using that Bybit link down below to get that $4,800 US bonus.
Benim piyasaya dair düşüncelerim bu şekildeydi arkadaşlar. Bybit linkini kullanmayı unutmayın. 4600 dolar değerindeki bonuslarla trade yapabilirsiniz ve ayrıca kanala abone olup like butonuna tıklayıp her yoruma iki arkadaşınızı etiketlemeyi unutmayın.
Smash up the thumbs up button. Every comment, I'm going to choose 5 winners from all the comments. My team will automatically pick it.
5 kişiye 200 dolar değerinde hediye göndereceğiz ve bunu her ay yapacağız.
I'll show it in the videos. So for example, this was one of the winners a while ago.
Aslında bir kazananımız vardı arkadaşlar. Hemen onu sizlere göstereyim.
Nice, James.
Evet, güzel James, her zaman kanalımda aktif olacağım ve daha çok insan getireceğim demiş ve biz de tebrikler kazandığın için bizlere TRC20 adresini gönderebilirsin dedik ve siz de kazanma şansını yakalamak için like butonuna tıklayın.
Always be active on your channel and bring more people. Thank you, India. Beautiful, and congratulations on winning 200 USD. Please contact my team with your USD TRC20 address. We're going to pick 5 winners every month. 5 winners will be chosen, $200 US each, giving away $1,000 a month.
Her yoruma iki arkadaşınızı etiketleyin ve kanala abone olun arkadaşlar.
Make sure you signed up to Bybit. You have to sign up to Bybit using that link.
Çok teşekkür ediyorum. Ben Kripto Guru'dan James ve bir sonraki videoyla yarın tekrardan görüşmek üzere.
Subscribe, hit the thumbs up button, comment on each video. This is James from Crypto Guru. Thank you for watching. I'll see you all again tomorrow.